Çok güzel olacak bak canım. Hem Kamil babam gelsin o da çok sevinecek.
İnşallah.
Ya hem bu daha nedir ki? Ondan sonra manavı da büyüteceğiz. Çok para kazanacağız. Yani burada da kalmayacağız. Kendi evimize çıkacağız. Hem sen de öyle artık yormayacaksın kendini. Çamaşırdı, bulaşıktı. Rahatsız olmayacaksın yani.
Ya ben memnunum halimden de. Deva için ne güzel olur aslında, değil mi?
Neymiş o güzel olan?
Manav.
<laughs> İlahi bile.
Bizim manav Haşmet amca. Kamil babamla ortak oluyoruz.
Daha da Bilal. Ortada fol yok, yumurta yok.
Hadi bakalım hayırlısı. Kamil Efendi için de gerekliydi böyle bir iş. Günlerdir arayıp duruyor ha.
Mine gelmedi mi hala?
Yok Ayşe abla.
Telefonu da kapalı. Nerede kaldı bu kız?
Kızım ortalığı telaşa verme. Nasıl olsa gelir. Sen ne zaman böyle endişelensen dakikasına varmadan gelir kızcağız. İşte gördün mü? Geldi.
Aa, siz miydiniz? Hoş geldiniz. Buyurun geçin.
Kimi bekliyordun ki Ayşe Hanım?
Mine yine gecikti de biraz.
Anneciğim aşk olsun ya. Nerede kaldınız?
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz.
E telefonunuz da kapalıydı. Öldük yani meraktan ha.
Dur be kızım. Bir soluklanalım gelir gelmez. Yok telefondu, yok şeydi.
Babacığım merak ettik de ondan yani.
Ee, nasıl geçti yolculuk?
Eh, iyi diyelim iyi olsun.
Siz neler yaptınız? Osman Bey toparlandı mı biraz?
Aa maşallah toparlandı. Yakında ayağa kalkar.
Babacığım sen ne yaptın? Kolayladın mı işleri?
E işte. Sonra konuşuruz. Kızım, bir çorba falan yok mu? İçimiz üşüdü vallahi.
Hemen hazırlıyorum sofrayı baba da siz yukarı çıkın. Ben olunca size haber ederim.
Yok yavrum yemek hazır. Sen geç babanlarla ben bakarım ocağa. Hadi.
Mine mi geldi anne?
Ay yok yavrum. Hafizeler geldi.
Hoş geldiniz.
Kısacası abim para yok dedi, çıktı işin içinden.
Olsun, bahçe satılınca...
Aman oğlum. Satışa çıkacak da alıcısı olacak da bize para gelinceye kadar.
Size ne oluyor ya? Niye bu kadar üzülüyorsunuz? Zaten kesin değildi ki.
Değildi de Bilal'in bir fikri vardı. O yani baba. Anlatsana Bilal.
Babacığım, ben düşündüm. Hani böyle benim arabayla olmuyor. E sen de iş bulamıyorsun. Bir manav dükkanı açsak dedim.
Güzel düşünmüşsün. Parayı alsak bu işe yatırırdık da.
Bende biraz vardı. Onu da kaporaya verdim ama gerisi yok işte.
Artık üzülmeyin. Bugün yok aç otururuz, yarın olur birlikte yeriz. Sen de git adama verdiğin parayı geri al. Boşu boşuna ziyan olmasın.
Çalışır biriktiririz. Ondan sonra açarız dükkanı.
Açarız değil mi?
Açarız tabii ya.
Yemek hazır. Hadi sofraya hadi.
Yok anne, ben dayanamayacağım. Gidip arayacağım.
Kızım ortalığı velveleye vermeyelim.
Belki Efe'lerledir.
Neredesin kızım sen?
Geldim işte, ne oldu?
Bir şey oldu yok kızım. Biraz merak ettik de.
E, arasaydınız.
E, telefonum da kapalıydı ama.
Zaten bir tek kapalıyken arıyorsunuz. Açıkken kimsenin aklına gelmiyoruz.
Yavrum sen şimdi yukarı çık, üstünü değiştir, gel sofraya. Hadi yavrum benim.
Yok, aç değilim sen.
Annenin...
Yemeyeceğim. Biraz konuşabilir miyiz?
Müsaadenizle. Keşke bir haber verseydin kızım.
Ne bileyim ben, aklıma bile gelmedi. Zaten bütün gün öyle dolandım durdum tek başıma. Anne. Ben söylediklerini düşündüm.
Ne karar verdin?
Sen dur abiciğim.
Peki verdi. Hadi size kolay gelsin.
Ayşe teyze, Mine annesiyle ne konuşacak?
Size söylemedim mi?
Yo.
Nur Almanya'ya giderken Mine'yi de götürmek istiyor.
Öyle mi? Bize bir şey söylemedi.
Belli kararını vermiş gidecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.